İyi akşamlar dostlar. 24 Ekim 2023 saat 3'ü 20 geçe kamu aydınlatma platformuna Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik AŞ'den arkadaşlar çok güzel bir yeni iş ilişkisi haberi geldi. Peki ne anlatıyor? Hemen şöyle bakalım. Sözleşme imzalanması şeklinde arkadaşlar. Peki müşteriye baktığımız zaman yabancı bir müşteri olarak karşımıza çıktı. 24 Ekim 2023 iş ilişkisinin başlaması tarihi. Şirketin cirosuna ve karına olumlu etki olacak şekilde arkadaşlar bir durum da var. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi, hemen bakalım. Yabancı bir müşterimiz ile yurt dışına yüksek gerilim mobil substation yapımı için toplamda 118 milyon 990 bin dolar arkadaşlar. Bakın 18 milyon 990 bin dolar tutarında sözleşme bugün tarihiyle imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Bu da Türk lirası karşılığı olarak da 533 milyon 619 bin lira arkadaşlar. Doların 28 lira 10 kuruş olduğunu düşünürsek ciddi bir rakam arkadaşlar. Yani yarım milyar TL'den fazla diye söyleyebiliriz. İş bu açıklamamız ile açıklamamızın İngilizce çevirisi arasında herhangi bir fark olması durumunda Türkçe açıklaması esas alınacaktır diyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Tabii ki güzel bir anlaşma. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.